Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla burada bulunmaktayız. Bugün aramızda Ağrı İl İlçe Örgütümüz ve eş başkanlarımız, Kadın Meclisimiz, Parti M Y K'mız, Parti Meclisimiz, tüm seçilmişlerimiz, kadın seçilmişlerimiz ve Kadın Meclisi Sözcümüz Halide Türkoğlu aramızda. Hepiniz hoş geldiniz. Jin, Jiyan, Azadi!
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Burada bütün e, Dünya Emekçi Kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor ve hepinize tekrardan hoş geldiniz diliyor. Şu an Kadın Meclis Sözcümüz Halide Türkoğlu'na e, mikrofonu veriyorum. Hoş geldiniz vekilim. Buyurun.
Hoş bulduk. Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar, DEM Parti Kadın Meclisi olarak bugün aslında Kars'ta sekiz Mart çalışmalarının startını vermek için buraya geldik. Bizim için çok anlamlı olan bir gün, aynı zamanda kadın mücadelesini büyütmek açısından. Kadın e, mücadelesiyle barışı örgütlüyoruz şiarıyla aslında sekiz Mart çalışmalarımızı başlattık. Yani ülkenin bir yandan doğusundan, bir yandan batısından aslında kadın mücadelesinin sekiz Mart üzerinden taleplerini, e, itirazlarını, isyanını örgütlemek için buradayız. Günler öncesinden aslında bu program e, deklare edildi. Günler öncesinden kadın arkadaşlarımız sekiz Mart'ın startını Kars'ta verebilmek için çalışmalarına başladı. Ağrı'dan birçok ilden aslında kadınlar Kars'a gelecekti ve ne yazık ki, ne yazık ki valiliğin almış olduğu karardan kaynaklı bugün Kars'a e, giriş çıkışlar yasak olduğu için aslında kadın yoldaşlarımız bizimle buluşamadı. Ve birçok engellemelerle karşı karşıya kaldılar. Sebep olarak da Kağızman'a kayyum ataması. Ne yazık ki bu ülkenin en derin meselelerinden biri olan Kürt sorununu çözmek için hala kayyum atamaya çalışıyorlar. Yani bugün iktidar çözüm üzerine e, söylemlerde bulunurken pratiklere baktığımızda ne yazık ki kayyum siyasetinden vazgeçmediğini, burada kayyum üzerinden aslında halkın iradesini, kadınların iradesini, farklı kimlik ve inançların iradesini yok saymaya devam ediyorlar. Biz biliyoruz ki kayyum siyaseti aynı zamanda kadın düşmanlığının da göstergesidir. Yani burada sadece Kürtlerin kazandığı bir belediye düşmanlık söz konusu değil sadece. Kadınların eş başkanlık sistemiyle örmek istediği bu yeni yaşam modeline yerel yönetim anlayışına yönelik bir saldırı var. Bugün bunu yaparken darbe yapar gibi yapıyorlar. Yani En azından şunu net ifade ediyoruz. Sabaha karşı polislerin gelip belediyeyi bir şekilde işgal etmesi, işgal ediyoruz niye? Yani mesai saatinde bile bir belgeyi verebilecekken sabaha karşı bir belediye basılıyorsa ve biz buraya kayyum atandık diyorlarsa burada demek ki hukuksuz bir şeyler var. Burada haksız, hukuksuz bir işlem var aslında. Şimdi yargı eliyle yeni yöntemler geliştirmişler. Yani O hal kararlarını, O hal durumunu sürdürebilir bir hal almaya başladı bu mesele. Yani kayyum atamasıyla aslında O hal hukukunu Kürt düşmanlığı üzerinden, kadın düşmanlığı üzerinden hayata geçiriyorlar. Bugün yargı iktidarın sopası haline gelmiş. İktidar yargı üzerinde baskı aracı olarak hepimize saldırıyor. Nerede farklı bir ses varsa, nerede muhalif bir ses varsa gözaltı, tutuklamalar ve kayyum siyaseti birlikte yürüyor. Bugün sadece belediyeler kayyum tehdidiyle kalmıyor. DEM Parti'nin kazandığı sadece belediyeler tehdit altında değil, muhalif olan birçok belediye bu tehditle karşı karşıya. Ya da sermayenin kendisi de bu tehditle karşı karşıya. Basının kendisi de bu tehditle karşı karşıya. Derneklerin her biri, insan hak ve hukuk mücadelesi veren her bir kesim aslında bu tehditle karşı karşıya. Yani kayyum siyaseti bir rejim anlayışıdır. O yönüyle bizler başta kadınlar olmak üzere sekiz Mart'a giderken Kağızman'a atanan kayyum politikasını kınıyor, kabul etmiyoruz. Kadınların iradesini çalıyorsunuz, halkın iradesini çalıyorsunuz, emeğinden çalıyorsunuz, hakkından çalıyorsunuz. O yönüyle bu hukuksuzluğu daha fazla sürdürmeyin diyoruz. Yaptığınız hukuksuzluk daha çok aslında bu ülkede insan haklarını askıya alan, hukuku askıya alan, adaletsizliği pekiştiren bir mesele haline geliyor. Bugün kamuoyunda kayyum siyasetine olur verebilecek hiçbir halk kesimi yoktur. Hiçbir kadın aslında kayyum siyasetini kabul etmiyor. Yani kamuoyunda yapılan araştırmalar da bunu ifade ediyor. Yani kayyum siyasetinin aslında iktidarın keyfi hukukundan kaynaklı olduğunu, nerede bir gasp siyaseti varsa aslında kayyumun da onunla eşdeğer olduğu, nerede yolsuzluk siyaseti varsa aslında kayyumun da bununla birlikte yürüdüğü, nerede yolsuzluk ve yoksulluk derinleşiyorsa kayyumun da orada var olduğunu görmek gerekiyor. O, o yönüyle bizler bir yandan kadın mücadelesiyle barışı örgütlüyoruz derken bu ülkenin temel sorunlarını aslında gündemimize alıyoruz. Yani kadınların yaşamış olduğu eşitsizlikler, özgürlüklerinin gasp ediliyor olması hem yerel siyasetin hem merkezi siyasetin de aslında temel sorunudur. Yani burada oluşturulan her hukuksuzluk aslında bu iktidarın düşüncesini de ideolojisini de bize göstermektedir. O yönüyle bizler kadın mücadelesiyle değişimden yanayız, dönüşümden yanayız. Bu ülkenin bir demokrasiye ihtiyacı var diyoruz. Bu demokrasi olmadan hiçbir şekilde aslında sorunlar çözülemiyor. Demokrasi olmadan aslında yolsuzluk da, yoksulluk da, hak gaspları da gün be gün artıyor. Kadın şiddet artıyor. Kadın şiddet neredeyse bir kadın kırımı haline gelmiş. Ve bunun iktidarın politikalarından bağımsız gelişmediğini her gün sokaklarda ifade ediyoruz.
O yönüyle bizler sekiz Mart'a giderken mahalle mahalle, sokak sokak, her yerde aslında bu iktidarın politikalarını teşhir ederken sadece teşhirle kalmayacağız. Bir barışın bizim için neden önemli olduğunu, bir demokratik siyasetin bizim haklarımız için neden önemli olduğunu, kayyum siyasetinin bizim irademizi gasp ederken hayatlarımızdan nasıl çaldığını her yerde ifade edeceğiz. O yüzden bir yandan tekçi rejimlere, bir yandan kayyumu meşru gören her bir anlayışa karşı özgürlük ve eşitliğin bu topraklarda hayat bulabilmesi için, bir barış siyasetinin temel gündemimiz olabilmesi için mücadelemizi büyütmek zorundayız. Onlar her yönüyle baskı, tutuklama, kayyum siyasetiyle bugün aslında demokrasi güçlerini, kadın özgürlük mücadelesine ket vurmak istiyor, zayıflatmak istiyor. İnsanları umutsuzluğa sevk etmek istiyorlar. Umudun olmadığı yerde değişim olmaz arkadaşlar. Umudumuz varsa değiştirebiliriz. O yüzden biz bu iktidarın ne yaptığını çok iyi biliyoruz. Amaçlarının ne olduğunu da çok iyi biliyoruz. Çözümse bunu çözüm olarak görüyorlarsa biz bu çözümü kabul etmiyoruz. Kayyumun olduğu yerde çözüm olmaz. Kayyumun olduğu yerde iktidarın baskı politikası var demektir. İnkar politikası var demektir. Her gün derinleşen eşitsizlik, yoksulluk var demektir. Biz o yüzden böyle yaşamak istemiyorsak, kendi kendimizi yönetmek istiyorsak, kendi kimliklerimizle, kendi dillerimizle, kendi kültürlerimizle, inançlarımızla, farklılıklarımızla var olmak istiyorsak bir kere bu kayyum rejimini ortadan kaldırmamız lazım. Bu ülkenin demokratik olma meselesini hep birlikte çözmemiz gerekiyor. Özellikle kadınlar bunu defalarca ifade ediyorlar. Sokaklarda, alanlarda. Bu ülkenin antidemokratik bütün uygulamalarını her yerde teşhir ediyorlar. Ve demokrasinin olmadığı yerde biz biliyoruz ki aslında yaşam da olmuyor. Onurlu bir yaşam olmuyor. Evet yaşıyoruz ama sürünerek yaşıyoruz. Şiddetle yaşıyoruz, eşitsizlikle yaşıyoruz. Özgürlüklerimizin askıya alındığı haliyle yaşıyoruz. Ama biz buna yaşam diyemiyoruz. Biz, biz eşit ve özgür yaşamak istiyoruz. Özgür ve eşit yaşamın da bu ülkenin demokratikleşmesinden geçtiğini biliyoruz. Bu ülkenin demokratikleşebilmesi için de Kürt sorunu demokratik çözümünün olması gerektiğini biliyoruz. Ama bu iktidar bu sorunu bu şekilde, bu akılla, bu ideolojiyle çözeceğini sanıyorsa inanın bana çözemeyecek. Geçmişteki diğer iktidarlar gibi aslında kendi kendisini çökertecek ve çözülme noktasına gelecektir. Ama demokrasi talep edenler, eşitlik, özgürlük mücadelesi yürütenler tarihin her aşamasında, bedeli ne olursa olsun aslında bu iktidarlara boyun eğmedikleri gibi değişim ve dönüşümün de her zaman öncü gücü olmuştur. Yeni bir sayfa açılıyorsa bunun asıl gücü kadınlardır, Kürtlerdir, halklardır, inançlardır. Özgür ve eşit yaşamak isteyen her bir kesimdir, emekçisidir. Bugün biliyorsunuz her yönüyle saldırılar var. Nerede bir demokratik kurum varsa, nerede işte demokratik siyaset yapanlar varsa, hakikat arayışında olan nerede basın emekçileri varsa herkes baskı altında. Ama şunu biliyoruz ki bu baskı atmosferiyle üzerimize gelenler şunu çok iyi bilmeleri lazım. Yıllardır bu mücadeleden vazgeçmeyen kararlı, inançlı bir Kürt halkı var.
Kararlı, inançlı ve eşitlik ve özgürlük isyanını büyütmekten asla vazgeçmeyen kadınlar var, kadın mücadelesi var ve biz yirmi birinci yüzyılda her yerin savaş rejimleriyle odaklandığı bu Orta Doğu coğrafyasında temel hedeflerimizden biri de onurlu bir barışın inşa edilebilmesi. Bu savaş rejimleri içerisinde onurlu bir barış inşa edilir mi derseniz evet, tam da aslında savaşa karşı olduğumuz bu günlerde en çok barışın sözünü örgütlemek, barışın sözünü her yere yaymak temel amacımız olması gerekiyor. Ve bu onurlu barışı inanıyoruz ki kadınlar yapacak. Ve kadınlar öncülüğünde aslında bu mücadele daha da büyüyecek ve eşitlik ve özgürlük en temel nihai hedefimiz ise bu ülkenin demokratikleşmesi, demokratik bir anayasaya sahip olması, demokratik bir cumhuriyet üzerinden büyümesi gerektiğini söylüyoruz. Bunun üzerinden inşa edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Yüzyıldır inkar, talan, red, eşitsizlik üreten bir rejimin her türlü koduyla mücadele ederken tahayyül ettiğimiz bir ülke aslında cumhuriyetin demokratikleşmesinden geçer. Ve bunun olabilmesi için de yerel demokrasi esastır. Yerel demokrasi, yerel yönetimlerin nasıl yönetildiğiyle ilgilidir. Yerel yönetimler eğer çokluğuyla, kimliğiyle, farklılığıyla, kadınların mücadelesiyle kendisi var ettiği zaman bu ülke de demokratikleşir. Ülkeyi yöneten hiçbir siyasi partide antidemokratik, otoriter rejim haline gelmesinin önündeki en büyük engel de yerel demokrasinin kendisidir. O yüzden bu kayyumlar niye atanıyor? Çok iyi biliyoruz. Sadece inkar üzerinden atanmıyor. Sadece red politikasıyla atanmıyor. Tekçi bir düzenin inşasını yerellerde yapmaya çalışıyorlar. Barışın olanaklarını yerellerden kaldırmak istiyorlar. Ama biz biliyoruz ki barışın olanakları da toplumdan geçer. Yani biz bu barışı ne kadar toplumsallaştırırsak, bu barışı ne kadar yerellerde yerel siyaset olarak örebilirsek o zaman aslında daha çok biz kazanmış olacağız. Diğer türlü elbette ki her sorunun çözümü vardır. Ama o çözümler birilerini reddetmek üzerinden gelişirse, o çözümler eşitsizliği büyütmek üzerinden gelişirse onun adı çözüm olmuyor. Çözümsüzlüğün de çözümü haline gelen bir krizden bahsediyoruz. Bu ülke yeterince aslında krizler gördü. Her yönüyle krizleri yaşadı. Ekonomik krizi yaşadı, savaşın getirdiği rejimin krizlerini yaşadı, eşitsizliklerin krizini yaşadı. Her türlü talan, doğal kırımından tutalım, günlük hayatımızın her yönünde saldırılar içinde yaşadı. Ama biz insanlar, biz halklar, biz kadınlar böyle yaşamak zorunda mıyız? Bize vaat edilen yaşama böyle rıza gösterecek miyiz? Elbette ki hayır. Bizim istediğimiz, tahayyül ettiğimiz yaşamı bu sekiz Mart'ta biz kadınlar daha çok alanlarda, meydanlarda daha çok seslendireceğiz. Bunu yaparken Jin Jiyan Azadi ısrarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Kadın, yaşam, özgürlük çok önemlidir. Kadının yaşaması, yaşarken de özgür yaşayabilmesi. Ama bu iktidar ne yapıyor? Getirmiş olduğu politikalarıyla kadınlar var ama benim istediğim gibi makul kadınlar olsunlar. Mümkünse ailenin içinde kalsınlar, şiddet görsünler, eziyet çeksinler, ses çıkarmasınlar.
Olacaksa da bu şekilde. Hayır, kadınlar bu şekilde yaşamayacak. İktidarın bu politikalarına asla evet demeyecekler. Kadınlar özgür yaşayacak. Kadınlar özgür yaşadığı zaman bu toplum özgürleşebilir. Bunu her zaman felsefi olarak da her zaman dile getirdik. Kadın özgürleşmeden bu toplum özgürleşemez diyoruz. O yönüyle asıl gündemlerimizden biri de kadınların özgürlük ve eşitlik sorunudur. Bu ülkede en temel meselelerden biri de kadınların özgürlük ve eşitlik sorunudur. Bu iktidar kadınların emeğinden çalıyor, iradesinden çalıyor, yaşam hakkından çalıyor. Kadınlar katlediliyor, yargısı cezasızlık politikasını devreye koyuyor. Kadınlar katlediliyor, infaz sistemlerinde kadınlar daha çok aslında kırım politikalarında hedef olsunlar diye gerekli indirimleri yapmaya çalışıyorlar. Aile içerisinde sıkıştırıyorlar, aile dışında bir kimliği yokmuş gibi davranıyorlar. Eş başkanlık sistemini uygulamaya çalışıyoruz belediyelerde. Kadınlar irade oluyor, seçiyor ama seçilemiyorlar. Niye? Kadınlar eş, eşit olamazlar, özgür olamazlar. Bunun, bunun üzerinden saldırı yapıyorlar. Kadınlar kendi kendilerini yönetemezler. İlla ki birileri onları yönetecek. Hayır, Kürtler de kendini yönetecek, kadınlar da kendini yönetecek, Aleviler de kendini yönetecek. Farklı inanç, halklar, kimlikler, bugüne kadar yok sayan herkes bizim sistemimizde kendini yönetecek ve yönetme hakkına da sahiptir. Eğer seçme hakkımız varsa seçilme hakkımız da vardır. Bugün bunu fiili olarak ortadan kaldıran bu zihniyette bizim net cevabımızdır. Biz sizin bize dayattığınız bu hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. Evet, kadın cinayetleri bir kadın kırımı haline gelirken bugün belediyelerimiz kadın merkezleriyle, kadın sığınaklarıyla yeni bir yaşam modeli ortaya koyarken üretimden yönetim anlayışına kadar iktidarın bugüne kadar yapmadığı politikaları belediyelerimiz hayata geçirirken hayır, kadınlar toplumda özne olmasın diye kayyum atayarak aslında erkek egemen rejimi daha da büyütmeye çalışıyorlar. Bizler biliyoruz ki bu kayyumların temel gelişlerinden biri de bu toplumun kadın özgürlük mücadelesinin önüne geçmek içindir. Çünkü orada hem tekçilik, hem cinsiyetçilik, hem milliyetçilik besleniyor. O yönüyle bu kayyumlarla mücadelede her zaman ısrar ettik, hiçbir zaman kabul etmedik, hiçbir zaman da meşru görmeyeceğiz. Her zaman onun karşısında mücadele ederken de teşhir etmeye devam edeceğiz. Bugün hukuk olarak önümüze koydukları bir mesele var. İşte kayyum atıyoruz çünkü belediye eş başkanları e, yargı sürecinde ceza almışlar. Bu kadar sorunlar varken, bu kadar aslında eşitsizlikler varken, yolsuzluklar varken, Sayıştay raporlarıyla bile ortaya çıkan e, usulsüzlüklerin her birinde yargı hiçbir zaman devreye girmedi. Kadın cinayetlerinde hep cezasızlık politikası devreye girdi. E, hak hukuk tanımayan herkes cezasızlık politikalarından faydalanırken İnsanlar kendi kendini yönetmek isterken, halk irade olmak isterken kumpas davalarla kayyum atamaya çalışıyorlar. Bunun adına da hukuk diyorlar. Hayır, bunun adı hukuk değil. Bunun adı kadın düşmanlığıdır, bunun adı Kürt düşmanlığıdır, bunun adı düşmanlık hukukudur. O yüzden kabul etmediğimizi belirtmek isteriz. Bugün burada adalet sistemi de kayyum siyasetiyle ele aldığımızda en güvenilir olmayan, yani en güvensiz olan kurumlardan biri haline geldi. Çünkü iktidarın talimatıyla çalışıyor. Keyfiyet rejiminin kendisi nasıl inşa edeceği üzerinden kararlar alıyor. Eskiden askeri darbeler olurdu. Askerler giderdi bir yere darbe yapardı. Şimdi hukuk diye önümüze koydukları yasaları bile olmayan yargının eliyle darbeler yapılıyor. Halkın iradesi bu şekilde darbe alıyor. Demokratik siyaset bu şekilde darbe olarak hedef haline getiriliyor. Ya da diyelim ki temel haklar, insan hakları, özgürlüklerimiz varsa bu ülkede birazcık birazcık temel insan hakkı, o da bu darbe sürecinin içerisinde yer alıyor. O yüzden bu ülkede darbe var diyoruz. Bu ülkede gerçekten bir savaş rejimi var. Ve bu savaş sadece Kürtler üzerinden gelişmiyor. Temel olarak aslında bu ülkenin neredeyse bütün toplumla bu iktidarın bir savaşı var. Kendi istediği toplumu inşa edemediği için topluma karşı yönetmiş olduğu bir savaş var. Kendi istediği gibi kadını inşa edemediği için kadına yönelik bir savaşı var. Kürt'e karşı savaşı var. Farklı inanç ve kimliklere karşı bir savaşı var. Bugün bizim burada olmamızın en temel meselelerinden biri sekiz Mart değil mi? Ama sekiz Mart'ın startını biz Kars'ta niye verdik? Aslında halkların birlikte yaşayabildiğini, halkların birlikte kendini yönetebildiği, ifade edebildiği için biz buradayız. Yani Kars'ın çoklu kimliği, çoklu dokusu, çoklu diliyle birlikte bir arada yaşamak için, demokrasi beraber örebilmek için buradayız. Ve bugün buradan Muğla'ya geçeceğiz aynı zamanda. Yani ülkenin doğusundan batısına kadınların seslerini buluşturmak için ve bu sesi nasıl buluşturacağız? Elbette ki barış siyasetiyle, barış politikasıyla, barış mücadelesini yükselterek. O yönüyle bu sekiz Mart'ta her birimiz, her bir kadın yoldaşımız ev ev, mahalle mahalle, sokak sokak sekiz Mart çalışmalarını yükseltecekler, meydanlarda olacaklar. Ülkenin birçok yerinde mitinglerimiz söz konusu olacak, şölenlerimiz olacak. Yani altı ve sekiz Mart arası hem Kürdistan'da hem Türkiye'de, Kürdistan'da Tevgerê Jinên Azad'la birlikte biz mitinglerimizi yapacağız. Türkiye hattında da e, kadın platformlarıyla, feministlerle, kadın mücadelesi yürüten kurumlarla birlikte e, mitinglerimizi, gece yürüyüşlerimizi hep birlikte geliştireceğiz. Ama bir yandan da durmadan barışı konuşacağız. Hatay'da olacağız. Hatay'da kadınlar barışı konuşuyor diyeceğiz. Yine farklı inanç ve halkların bir araya geldiği, kadın hak örgütlerinin savunucularının olduğu yerde, tam da Suriye'nin yanında olan bir ilde Orta Doğu'da barış nasıl olacak? Kürt sorunu nasıl çözülecek? Kürt sorunu çözülürken halkların diğer birlikte sorunları nasıl çözülecek? Kadınların sorunu nasıl çözülecek? Bir barış politikasına neden ihtiyacımız var? Bunları hep birlikte ifade etmeye devam edeceğiz. Bu sekiz Mart'ta daha çok güçleneceğiz. Bu sekiz Mart'ta daha çok mücadele edeceğiz. Bu sekiz Mart'ta umudumuz çok daha diri. İnanıyoruz ki bu sekiz Mart'ta barışı kadınların ördüğü bir sekiz Mart olarak geçireceğiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Jin Jiyan Azadi diyorum.
Jin, Jiyan, Azadî! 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 Çok.